Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Sadhguru Türkçe serisi devam ediyor. Bu videodaki soruya Sadhguru'nun güzel bir cevabı var ve özellikle yoga ile ilgilenen arkadaşlar, bu yoga felsefesi bilgisine de birazcık sahip olan arkadaşların da kafasını kurcalayan bir soru olabilir. Bu sorunun cevabını Sadhguru yine çok güzel bir şekilde vermiş. Bakalım bu soru neymiş? Merhaba, öncelikle aydınlanma nedir? Aydınlanmaya giden yol nedir? Ve bizim gibi normal aile hayatı yaşayan kişiler de aydınlanabilir mi? Diye bir soru soruluyor. Sadhguru yine esprili bir cevap veriyor. Vay, soru sorma sanatı üstünde ustalaşmışsın. Bir seferde üç soru sordun diyor ve soruyu cevaplamaya başlıyor. Aydınlanma nedir? Nasıl söyleyebilirim ki? Keşke bunun için doğru sözcükleri bulabilsem. Aydınlanmanın ne olduğunu teknik bakış açısıyla açıklayayım. Hayat deneyiminizin fiziksel limitasyonlarının ötesine geçmesidir. Fizikselin ötesindeki boyutun andan ana sizin deneyiminize gelmesidir. Bedeninde yaşamana rağmen sen bedenin değilsin. Zihnini kullanmana rağmen sen zihnin değilsin. Dünyada yaşamana rağmen sen bu dünya değilsin. Ya da başka bir deyişle dünyaya, bedenine ve zihnine oldukça yabancı olursun. İçinde bütün bunlar ile aranda olan mesafeyi deneyimlersin. Eğer bu mesafe bir kez orada oldu mu, eğer istersen kendini geri çekmek istiyorsan geri çekersin. Eğer bu dünyada oynamak istiyorsan da oynayabilirsin. Çünkü bu mesafe geldiğinde bu durumun hiç fark etmediğini görürsün. Bu dünyaya ya da zihnine ya da duyguların veya bedenine kapılmanın bir tehlikesi yok ki. Eğer ki bir tehlike yoksa istediğinde herhangi bir oyunu herhangi bir şekilde oynayabilirsin. Yani aydınlanma bir çeşit özgürlüktür. Hatta yaşam ve ölümden bile özgürlük demektir. Peki oraya nasıl varırız? Şu an burada küçük bir adım atarak başladınız. Küçük bir adım bu. Fakat ilk adımı atmak her zaman en önemlisidir. Çünkü ilk adım doğru yöne doğru olmalıdır. Daha yolu yürümeye başlamadan dahi sadece doğru yöne doğru dönmek bile oldukça önemli bir adımdır. Diyelim ki yönün batıya doğru fakat aydınlanma kuzeyde. Yönünü batıdan kuzeye çevirmek yolu yürümesen bile oldukça önemlidir. Ve kendi başına harika bir ilerlemedir. Çünkü bir gün yürüdüğünde o yönde yürüyeceksin. Sonuçta yürümeye mecbursun değil mi? Kendi zekanı kullanarak veya hayatın seni fena halde ısırmasından dolayı bu yolu yürüyeceksindir. Eğer hayat seni fena bir şekilde ısırırsa bir süre sonra da bu canına tak edecektir ve bundan nasıl kurtulacağını düşünmeye başlayacaksındır. Eğer zekanı kullanırsan hayat seni ısırmaya başlamadan bu yolu yürümeye başlarsın. Eğer hayatın seni ısırmasını beklersen belki de bir bacağını öyle kötü ısıracak ki hayat, bu yolu tek bacakla yürümek zorunda kalacaksındır. Ki bu da zorlu bir yolculuk olacaktır. Fakat yürümeye başlamasan bile yönünü doğru yöne çevirmek bile oldukça büyük bir adımdır.
Peki normal aile hayatı yaşayan insanlar için aydınlanma ihtimali var mı sorusu. Ailenizin sizin aydınlanmanızla uzaktan yakından bir alakası yok. Keşişliğinizin de bu konuyla bir alakası olmadığı gibi. İsterseniz bir keşiş rahip olun, isterseniz bir aile ferdi olun. Bu sizin içinde yaşamak istediğiniz ve seçmiş olduğunuz bir atmosferdir. İçinde ne olduğu ise bu şeylerden etkilenmez. Kendinize sizin için en uygun ve en yardımcı olacak ortamı seçin. Eğer aile ortamı bunu sağlıyorsa onu seçin. Eğer ormanda yaşamak bunu sağlıyorsa onu seçin. Eğer bir mağara kazıp onun içinde yaşamak bunu sağlıyorsa onu seçin. Kesinlikle ama kesinlikle aydınlanmanın dağa veya ormana gidince veya ailenizden ayrılınca geleceği gibi bir şeye inanmayın. Hayır, konunun bunlarla hiçbir ilgisi yok. Çünkü bu içsel bir boyut. Dışarıda nasıl düzenlemeler yaptığınızın bu konu üstünde hiçbir etkisi yok.